Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival 1. sezonumuzun 5. bölümüyle yine beraberiz. Ben normalde bu bölümü önceden çekmiştim arkadaşlar ama kayıt programında bir hata oldu. Videoyu kaydetmemiş. Hani o yüzden yaptığım şeyleri direkt adım adım gösteremeyeceğim maalesef. Ama yine de size şöyle güzel bir şey söyleyeyim. Bugün arkadaşlar sonunda madenimizi güzelleştirdik. Yakında maden yapmaya başlayacağım yani. Öncelikle aşağı kadar normalde burası blok blok gidiyordu. Çamur, taş diye gidiyordu işte. Ben onları kırdım, bir blok alçalttım ve o blokların yerine kırık taş merdiven koydum. Bu sayede çok daha hızlı inip çıkabiliriz. Şimdi aşağı inelim birazcık. Aşağıda göstermek istediğim şeyler var. Aşağıyı değiştirdim, güzelleştirdim. Şu an görülecek bir şeyde, durumda. Evet. Bu şekilde gözüküyor şu anda arkadaşlar. Duvarları yer yer kırdım. Kırık taş, işte tahta, normal meşe tahtası, meşe basamağı koydum. Andezit koydum. Çamur falan bıraktım bazı yerlerde. Bazı yerleri hiç ellemedim bu şekilde. İpek dokunuşum olmadığı için hani bu dokuyu veremezdim. O yüzden bazı yerleri kırmadım. Kendiliğinden oluşmuş gibi oldu. Granitlerimiz var, andezitlerimiz var, dioritlerimiz var yerlerde. Yere de aynı deseni vermeye çalıştım duvardaki desenlerle. Tek farkı yerde şu merdivenleri kullandım arkadaşlar. Bu sayede böyle girintili çıkıntılı bir görüntü sağladı bize. Ve bu çok hoş gözüküyor bence. Benim çok hoşuma gitti yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama burada da yine var bir tane küçük bir şey böyle. Daha sonra girişlerimize şöyle ikili bir kolon çektim. Buraları merdivenle bu şekilde yumuşattım biraz daha. Tavanımızda yarım basamaklar ve tam bloklar var arkadaşlar. Bir yarım basamak, bir tam blok, bir yarım basamak, bir tam blok şeklinde yaptım. Sadece şu orta kısımda şu şekilde bir 5 tane falan yanlış hatırlamıyorsam merdiven var. Onlar da böyle hani hep tek düze bu şekilde gitmesin diye böyle birazcık karışıklık ekledim. Güzel duruyor bence. Yani kötü değil en azından. Daha sonra maden yapacağımız yerler. Buralardan ileriye doğru kazacağız arkadaşlar. Şerit madenciliği olduğu için bu şekilde. Buralara yine en başına kolon çektim. Bir de en sonuna artık bitirdik buradaki madeni dediğimiz yere çekeceğim. O yüzden daha çekmedim. Burası daha ilerleyecek. Onların yanlarına şu şekilde merdiven koydum. Yine karşılarına da aynı bakacak şekilde merdiven koydum. Üstten bir tane basamakla birleştirdim. Ve aralarına da çapraz basamaklar attım arkadaşlar. Buralar iki blok. Yani iki kapının arası iki blok olacak şekilde.
Gayet güzel oldu. Böyle girintili çıkıntılı geçişli bir görüntüsü oldu. Benim hoşuma gitti. Tabii ki daha burası ilerleyecek. Bu tarafa doğru kazmaya devam edeceğiz. Ben şu an ilerletmedim çok fazla öyle ama ileride gerektiği zaman ilerletirim. Burada burayı genişletirken yine birazcık kömür buldum. Biraz demir buldum. Az bir miktar. Ve redstone buldum arkadaşlar. Kızıltaş. Güzel oldu. En azından kızıltaş bulmamız iyi oldu. İleride sistem falan farm yaptığımız zaman bize gerekecek. Erkenden bir kısmını en azından karşılayabilirsek güzel olur. Bugün maden artık gösteremediğim için maden düzenlemesini farklı bir şey yapacağız. Normalde başka bir video gelecekti ama hata olduğu için yeniden çekiyorum arkadaşlar. O yüzden öyle çok büyük bir şey yapamayacağım. Bir yenileme ya da bir build yapamayacağım arkadaşlar. Onun yerine buradaki arkadaşlarımıza normalde biliyorsunuz bir taneydi. Önceki bölüm çekemediğim bölümde işte ikinci bir tanesini daha evcilleştirdik. Hop, otur sen geri. Bu köpeklerimize bir kulübe inşa edeceğiz. Bizimkinden hallice böyle biraz daha bunun küçük hali gibi. Korunaklı olsunlar, güvende olsunlar. Yağmurda, çamurda, dışarıda canavarlar varken böyle kapının önünde güzel durmuyordu. O yüzden onlara güzel bir yer yapacağız. Tabanını şu şekilde 4 blok basamaktan yaptım. Meşe tahtasından. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bizim kapımız bu tarafta olacak. O yüzden buraları ellemiyorum. Buralara birer tane normal blok. Kara meşe ağacının tahtasından blok çıkacağım arkadaşlar. Daha sonra bunların üstüne merdiven çıkacağım arkadaşlar. Şöyle destek alıyorum. Buraya bir merdiven daha ve aynısını karşıya da yapacağız. Şunu kırabilirim. Hop, tamamdır. Buralara merdiven, merdiven. Daha sonra buralara da yine merdiven ve merdiven şeklinde. Böyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Ama bunların yan tarafına ben şu şekilde iki tane daha merdiven ekleyeceğim. Daha yumuşak bir geçiş olsun diye. Daha sonra şuralarına ters merdiven ve gayet güzel gözüküyor şu anda. Evet. Daha sonra buralarına da yine şöyle merdiven koyacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Daha güzel durur. Sen gel. Sana merdiven koyalım. Sen geri gel. Buralara blok koyalım arkadaşlar. Daha sonra buraya bir merdiven koyuyorum. Bir tane daha merdivene ihtiyacım var. Şöyle odun sen değil. Senden şöyle birazcık odun yapalım. Evet. Daha sonra bunları merdivene çeviriyorum arkadaşlar. Bu merdivenin yine kalan kısmında buraya da bir tane atıyorum. Bu sayede daha yumuşak bir geçişe sahip oldu arkadaşlar. Şuralara merdiven atacağım. Böyle daha hoş duruyor. Daha sonra normalde sen geri gel.
Hop, şunları alalım. Bu hayvanlarımızın bunlar kapıları olacak arkadaşlar. Buradan böyle bize bakacaklar. Şu kısımlara da şöyle basamak attığımız zaman gayet güzel gözüküyor. Evet, çok hoşuma gitti benim. Hatta şöyle bir tık uzatabiliriz ve bu uzattığımız yerin üst kısmına şöyle iki tane de meşale koyarız. Güzel bir aydınlatma sağlar. Yine arka tarafına da şöyle bir tane atalım. Ve şuradaki aydınlatmamızı da şuraya geçirelim arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım geri. Evet, gayet güzel duruyor. Şöyle açtığımız zaman bunlar gelebilir ve aynı şekilde kapalıyken de buradan çıkamazlar arkadaşlar. Çünkü burası yarım blok. Bu köpekler bir blok. O yüzden geçemiyorlar. Bir sıkıntı olmuyor yani. Hop, aldık. Şu arkası çok hoşuma gitmedi. Şuraya farklı bir şey yapabilir miyiz acaba dedim diye düşünüyorum ama. Buralarda yine merdiven atacağım arkadaşlar. Merdiven güzel duracaktır. Sen geri gidebilirsin. Şuradan birazcık daha merdiven yapıyorum. Şuraları merdivenle kapatıyorum yine. Bakalım. Evet. Böyle gerçekten hoş duruyor arkadaşlar. Güzel bir görüntüsü var. Köpeklerimizin hala bir ismi yok arkadaşlar. İkisine de isim önerebilirsiniz. Önerdiğiniz isimlerden birini seçmek isterim. Önceki bölüm bir tane arkadaşımız ilk köpeğimizin isminin Köpke olmasını istemiş. Birininkini Köpke yaparız. Diğerininkini ne yapalım onu da söylerseniz sizin isteklerinize göre isim veririz ona da isim etiketi bulduğumuzda. Bu bölüm kısa bir bölüm oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan. Dediğim gibi videoda sıkıntı çıktığı için hani hazırlıksız yakalandım. Bir dahaki bölümde inşallah daha güzel boyutlar, daha güzel bölüm olacaktır. Tekrardan görüşmek üzere. Minecraft Survival'ın 5. bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, eğer aboneyseniz de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.